Diyanet T V'den hayırlı akşamlar. Ben Fatih Şahin. Diyanet İşleri Başkanlığı birimlerinin görev ve faaliyetlerinin tanıtıldığı Diyanet Gündemi ile karşınızdayız değerli izleyenler. Bu hafta çok önemli bir daire başkanlığının görev ve faaliyetlerini konuşacağız. Yine Diyanet İşleri Başkanlığı Dijital Yayınlar Daire Başkanlığı'nın faaliyetleri özellikle son zamanlarda bir hayli revaçta biliyorsunuz bu konu. Daire Başkanı Sayın Adil Elzerey konuğumuz. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
E, faaliyetlerinizi konuşacağız ama e, çok önemli bir daire başkanlığı. Günümüz malum teknoloji çağı ve e, sosyal medyanın son derece aktif olduğu bir dönemde yaşıyoruz ve e, Diyanet İşleri Başkanlığı da e, bu konuda e, üstüne düşeni yerine getiriyor ve anayasal görevi olan sahih dini bilginin bir şekilde vatandaşlara aktarılması noktasında dijital mecraları da kullanılıyor. Hangi tarihte, hangi ihtiyaçtan kurulmuştur daire başkanlığı? Dilerseniz bununla başlayalım.
Evet. E, Dijital Yayınlar Daire Başkanlığımız iki bin yirmi yılında e, Dini Yayınlar Genel Müdürlüğümüz bünyesinde kurulmuştur. Sizler de bahsettiniz, yani çağ e, dijital bir çağ, çok hızlı verinin çok hızlı aktığı, bilgilerin çok hızlı aktığı, ihtiyaçların o derece hızlandığı bir çağ. Dolayısıyla başkanlığımız e, çağın gerisinde kalmayarak aslında bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren bir dijitalleşmeden söz edebiliriz Diyanet İşleri Başkanlığı'nda.
Evet.
Ama e, son dönem, yani özellikle dijital medya dediğimiz e, sosyal medya platformlarının daha da revaçta olduğu bu dönemde başkanlığımız e, hızlı bir aksiyon alarak e, yine başkanlığımızın kurulduğundan bugüne kadar iki bin üç yüzden fazla eserinin e, sahih bilgi e, kapsamında topluma ulaştırılması ihtiyacını karşılama maksadıyla kurulmuştur.
Ee, biraz görev tanımlamasını konuşalım hocam.
Evet.
Ee, hangi e, platformları kullanıyorsunuz? Ee, bu yönde ne gibi çalışmalarınız var?
Evet. Ee, az önce de zikrettiğim gibi e, başkanlığımız yayınlarından çıkan eserleri öncelikle bir dijitalleştirmek. Yani burada e, hedef kitlenin, yani kitap severlerin, okuyucuların, kullanıcıların, dijital platform kullanıcılarının e, okuma, izleme, dinleme alışkanlıklarına göre bir e, politikayla diyeyim e, yola çıkıyoruz. E, bugün e, internet siteleri dahil, mesela e, yayın Diyanet nokta gov nokta tr sitemiz var bizim. Diyanet Haber sitemiz var. Yani bu siteler dahil. Bununla birlikte daha çok e, Sosyal medya platformları dediğimiz, e, birazdan adım adım belki onları zikredeceğiz. Bu alanlarda dijital yayıncılık yapıyoruz. E, başkanlığımız sahih dini bilgiyi topluma ulaştırmakla mükellef bahsettiğiniz gibi. E, dolayısıyla bu imkanları, dijital imkanları e, etkin bir şekilde kullanmaya çalışıyor. Bize de bu görev verilmiş.
Evet.
Biz de yerine getirmeye çalışıyoruz.
Nereler kullanılıyor hocam? YouTube'da e, varsınız bildiğim kadarıyla diğer sosyal medya.
Evet, şöyle söyleyeyim Fatih Bey, e, biz biraz zamanın trendi diyoruz. Yani o dijital platformlarda trend diyoruz. Mesela bugünün en trendi, e, yani isim zikretmekte bir beis görmüyorum. Birazdan kanallarımızı da tanıtma imkanı bulacağız inşallah. Evet. Instagram diyebiliriz. Birinci sırada geliyor. E, ardından YouTube geliyor. E, bu sayfalarda çok etkiniz. Diğer taraftan Diyanet Haber'inde aynı şekilde sayfaları var. Orada da mesela X'te etkiniz o tarafta. Ee, Instagram diyebiliriz. Instagram ve YouTube diyebiliriz. Daha çok içeriklerimizin olduğu yer. Ee, bu alanlara dair, bu alanların, bu mecraların jargonuna göre içerik üretiyoruz. Yani e, hep söyleniyor kısa videolar, short videolar, efendime söyleyeyim yirmi saniyelik videolar.
Neden hocam? Yani bunun bir araştırılması yapıldı mı? Daha mı dikkat çekiyor?
Tabii şu, şöyle Fatih Bey, e, az önce de söyledim artık e, çağ dijital çağ.
Evet.
Yani biz İmam Hatip yıllarımızdan, lise yıllarımızdan hatırlarız. Sizler de hatırlıyorsunuzdur. Eskiden okuldan çıkarken herkesin koltuğunda, kolunun altında bir kitap olurdu.
Evet.
E, şimdi o çağ değil. Yani fiziki kitap e, tüketme alışkanlığı eskiye oranla düştü. Yani bunu okumuyoruz demiyorum aslında. Yani toplum okumuyor ya da e, kitlelerimiz okumuyor demiyorum. Aslında okuyor. Belki o döneme göre daha fazla okuyor toplum şu an. Yani internet mecralarının sunduğu o içerikleri kattığımızda, kelime sayısını baz aldığımızda belki eskiye oranla daha fazla okuyoruz. Ama ne okuyoruz tabii? Bu önemli. Ee, okuma alışkanlıkları değiştiği için e, insanlar artık ihtiyacı kadar bölümleri arayıp okuyor. Önce bundan işte beş yıl önce, sanki bir asır önceymiş gibi bahsetme, bahsedeyim. Dijital böyle bir mecra.
Ama öyle bir değişim yaşandı değil mi?
Evet, evet ondan bahsedeyim. Yani bundan beş yıl önce işte arama motorlarında konuyu yazıyordunuz, arıyordunuz. Konuyla alakalı içerikler geliyor, saatlerce okuyor. İşte e, ihtiyacınız olanı alıyorsunuz bir e, tekst sayfasına falan içerik çıkarıyordunuz. Şimdi böyle değil. Şimdi o sistemler de gelişti. Yani hap bilgiler size sunuyor. E, sosyal medya platformlarından bir tanesi, e, şimdi X ismi, ilk çıktığında yüz altmış yüz kırk karakter yazabiliyordunuz.
Evet.
Sonradan bunu iki yüz kırka çıkarttılar. Şimdi bağlı tweetler şeklinde uzattılar. Bunun sebebi yani sosyolojik, psikolojik olarak kitlelerin hemen zapping yapması. Hani televizyonda nasıl kanal değiştiriyoruz, zapping yapıyoruz. Dijital dünyada da böyle. Size çünkü çok farklı kategoride çok fazla içerik sunuyor.
iki saniyede, sekiz saniyede izleyiciyi tuttunuz, tuttunuz, tutamadınız geçiyor.
Evet.
E böyle bir alışkanlık var, böyle bir kültür var dijital dünyada. Dolayısıyla biz bunları takip ediyoruz. E, sayfa derinlikleri, izleme süreleri. Buna göre biz e, sunacağımız bilgiyi en hap nasıl sunabiliriz? Bunların çalışmasını yapıyoruz.
Çok fazla e, baktığım zaman sosyal medyada bu konuda yayın yapan, e, doğru veya yanlış şekilde yayın yapan ve e, kitlelere ulaşan hesaplar olduğunu biliyoruz. Evet. E, bu noktada Diyanet'in e, bir şekilde öne çıkması son derece önemli.
Evet.
Dolayısıyla Dijital Yayınlar Dairesi'nin önemi de burada kendisini gösteriyor. E, bu yanlış bilgilerle e, işte ne bileyim mücadele noktasında ne gibi önlemler alınıyor? Böyle bir çalışma var mı hocam?
Evet, aslında e, çalışmanın tamamı buna hizmet ediyor aslında.
Evet.
Yani hem e, Dijital Yayınlar Dairemizin, işte sizlerin, Diyanet Televizyonumuzun, Diyanet Radyolarımızın, efendime söyleyeyim basılı, görsel, başkanlığımızın eğitim hizmetlerinin, tüm birimlerin, Din İşleri Yüksek Kurulumuzun da diyeyim yani, tüm birimlerimizin çalışmaları aslında yanlış bilgiye karşı sahih bilgiyi yaymaya hizmet ediyor. Ee, siz doğru bilgiyi doğru zamanda, doğru platformlarda vermez iseniz yanlış bilgi alır başını gider.
Evet.
Yani bugün e, bu oran daha da yükselmiş olabilir. E, yanlış bilginin doğru bilgiye göre yayılma hızı altı kattan daha fazla. Ve siz on dakika içinde e, bir itibar suikastına uğrayabilirsiniz, bir algıya uğrayabilirsiniz. Hadis olmayan, ayet olmayan bir kelime, bir cümle, e, bir kavram, e, siz doğrusunu yayınlayana kadar e, binlerce kişi tarafından izlenebilir. Böyle bir mecra. Dolayısıyla başkanlığımızın zaten genel politikası bu. Evet. Sahih bilgiyi yaymak, başta da söyledik. Ama nerede, ne zaman ve nasıl? Bu her dönem değişiyor. Ee, geleneksel medyadan konvansiyonel medyaya, konvansiyonel medyadan dijital medyaya doğru bir dönüşüm söz konusu. Buradan da artık yapay zekaya doğru bir gidiş var. Dijital medyanın daha ucu bucağı görünmeyen bir e, tarafı burası. Evet. Yani buralara yönelik e, aslında çok rahatlıkla diyebilirim ki başkanlığımız, e, burada Sayın Başkanımızın, Diyanet İşleri Başkanımızın e, rehberliğinde e, bu mecralara geç kalmıyor artık. E, Dijital Yayınlar Daire Başkanlığımızın e, iki mecrası var. Az önce de bahsettim. Diyanet Haber ve Diyanet Dijital mecrası. E, Diyanet Dijital mecrası daha çok dini bilgi üreten ya da üretilmiş, başkanlığımızca üretilmiş dini bilgiyi dijitalleştiren bir mecra. Sosyal medya sayfalarında ve internet sitelerinde. Diyanet Haber ise biraz daha algıyla mücadele, işte karalamayla mücadele kapsamında çalışmalar yapan bir e, platform diyebilirim.
Hocam e, geri dönüşler nasıl? E, abone sayısı nasıl mesela?
Evet.
Özellikle e, bu e, platformlardaki hesaplar üzerinde. E, bu konu hakkında neler söylemek istersiniz?
Şöyle, e, yani neticede din hizmeti yapıyorsunuz, yapıyoruz.
Evet.
E, Çok dikkat etmemiz gereken bir alan. E, tabiri caizse biraz yoğurdu üfleyerek yiyoruz. E, bir tarafta algılar, bir tarafta işte yanlış dini bilgi yayan platformlar, e, bir tarafta da e, başkanlığımız. Tabii e, süreç isteyen bir şey, belli bir kıvama gelmesi için süreç isteyen bir e, şey. Bir markalaşmaya ihtiyaç vardı. E, büyüklerimiz sağ olsunlar yolumuzu açtılar. Diyanet Dijital diye bir marka oluşturduk. Yani bu aslında zamanın trendleri arasında bir marka.
Evet.
Diyanet Dijital bir, diye bir markamızı bir yıllık bir süre içinde tamamladık. Ee, şunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Buraya gelmeden önce istatistiklere baktım. Ocak ayında örneğin Instagram'da e, takipçimiz Ocak ayında yüz otuz bir bin iken e, şu anda iki yüz kırk dört bin.
Maşallah.
Yani neredeyse yüzde seksen beş, yüzde doksan oranında e, evet bir ilerleme var.
İki katına yaklaşmış yani bir yıl içerisinde.
Yine çok rahatlıkla söyleyeyim, YouTube e, sayfamız e, otuz bir bin civarındayken, özür diliyorum kırk dört bin civarındayken şu an seksen üç bin. Neredeyse yüzde yüz. Diğer sayfalarımız da bu şekilde ilerliyor. Sayı sorduğunuz için e, zikredeyim istedim. Diyanet Haber sitemizin mesela analistik sistemine baktığım zaman gerçekten çok büyük bir boşluğu doldurduğumuzu söyleyebilirim.
Evet.
E, ben zaman zaman zikrediyorum. E, şimdi arama motorlarının bir e, karakteri var. E, kullanıcı ar, e, arama davranışlarına göre size bir trend sunuyor. İşte Google Trends diye bir e, kavram var. Onun altında başlıklar, etiketler vesaireler. E, bu arama motorlarının aldığı, baz aldığı referans siteler var, kaynak siteler var. Mesela başkanlığımız siteleri bunların arasında, başkanlığımızın tüm siteleri bunların arasında. Ben e, Diyanet Haber tarafını yönettiğim için oradan söz edeyim. Mesela her gün saat dokuz ila on bir arasında Diyanet Haber'de en çok okunan ve sürekli okunan bir şeyi size söylemem gerekirse kuşluk namazı nasıl kılınır?
Allah Allah.
Bu bize Türkiye'deki dini yaşayışla alakalı da bir ipucu veriyor. Mesela Cuma günü, Perşembe gününden itibaren en trend yapan başlıklarımız Cuma namazı nasıl kılınır? Örneğin e, Cuma hutbesi, Cuma hutbesi nasıl okunur? Bu başlıklarımız e, yani diyebilirim ki Iğdır'dan ezan vaktinin girişiyle birlikte Cuma günü e, hutbenin okunması mesela devasa bir kitleye ulaşıyor.
Allah Allah.
Yani e, evet biz insanlarımıza camilerimizde hutbeyi aktarıyoruz. Manuel bir e, hitabet yöntemiyle. Ama dijitalde de aktarıyoruz elhamdülillah. Yani bu gün bittiğinde bir milyon, iki milyon oluyor.
E, böyle bir, e, evet,
Ben çok görüyorum mesela cuma günleri, cuma vaktinde hoca e, İmam Hatip e, minberden hutbeyi okurken elinde telefonla hutbeyi takip eden e, bayağı var. Yani o konuda baktığınız zaman e, bayağı bir faydası oluyor bu noktada.
kesinlikle. Evet. Yani sosyal medya sayfalarımızda da bu şekilde geri dönüşler alıyoruz. E, zaten yorumlara baktığımız zaman sosyal medyanın e, ya da dijital dünyanın imkan ve riskleri diye bizim bir başlığımız var. İmkanlardan bir tanesi bu ölçülebilirlik, geri dönüşler.
Evet.
Kaç bin izlenmiş, kaç bin tıklanmış bunları net bir şekilde görüyorsunuz. Daha istatistiklere girdiğinizde sayfanın derinliğini, kaç saniye izlenmiş bunları görüyorsunuz. Biz bunlara da bakarak bir sonraki planlarımızı yapıyoruz. Bir sonraki içeriklerimizi, toplumun ihtiyaç duyduğu içerikleri üretmeye devam ediyoruz.
E, bunlar yurt içindeki faaliyetleriniz.
Evet.
E, İslam dünyası biliyorsunuz bu son zamanlarda, özellikle son bir senede ciddi anlamda sıkıntılar yaşıyor. Filistin merkezli olarak, Gazze merkezli olarak. İşte şimdi Lübnan'a kaydı mesela e, katil İsrail ordusu. Bu noktada e, sosyal medyada bir hayli fazla kendisini gösteriyor. Gazze'li kardeşlerimizi destekleyen müthiş bir kitle var.
Evet.
E, ve bunun yanında yine İsrail destekçisi olanlar da var. E, bir dezenformasyon da söz konusu oluyor bu kitleler tarafından veya İsraillerin e, hesabında, e, daha doğrusu kontrolünde olan hesaplar tarafından. E, bu noktada özellikle Gazze bağlamında baktığınız zaman e, başkanlığınızın ne gibi çalışmaları var? Galiba islam nokta gov nokta tr diye bir adres var. E, bu adres üzerinden de faaliyetlerinizi yürütüyorsunuz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Evet. Ee, evet, yani haberleştirme tarafımız zaten e, izleyicilerimiz girdiklerinde mesela Diyanet Haber'e görecekler. Gazze başlığı bizim e, ana başlığımızdır.
Evet.
Ümmetin meselesi bizim de meselemiz. E, sosyal medya sayfalarımız da bu şekilde. Hatta sosyal medya sayfalarımız bir iki defa askıya alındı. Yani WhatsApp kanalımız, WhatsApp hattımız dahi, hattımız, evet, WhatsApp hattımıza Fatih Bey şöyle bir uyarı geldi.
Allah Allah. Facebook'u biliyorum, onun haberini yapmıştık gerçi ama.
Bu numara WhatsApp'ı kullanamaz.
Allah.
Yani direkt kapattı.
Gerekçe olarak ne gösterdi?
E, gerekçe olarak e, işte işgal diyorum ben, İsrail demiyorum. E, onların e, yaptıkları zulmü an be an e, iletiyoruz. E, Gazze'den bile haber aldığımız e, sosyal medya e, fenomenleri var. Kendileriyle görüşüp içerik e, aldığımız. Yani o tarafta, sosyal medya tarafında bir defa e, safımız belli. Yani e, mücadelemizi veriyoruz. Sizin de zikrettiği gibi, zikrettiğiniz gibi e, bu Gazze olayları e, cereyan ettikten sonra yani e, orada bir hasbunallahu ve ni'mel vekil e, ifadesi var. Sıkça yani o bombardımanın, o ateşin altında insanların söylediği.
Evet.
E, bu dünyanın diğer tarafındaki gençler üzerinde büyük bir etki yaptı bu ifade.
Kesinlikle.
E, insanlar Nedir bu kadar bombardımanın altında e, bunca eziyet gören bu halkın motivasyonu nedir diye araştırdılar. Ben çok rastladım bu şekilde sosyal medya içeriklerine. Baktım e, ciddi bir e, arayış var. Yani bu İslam nasıl bir şey? Yani dünyaya barbar olarak e, İslamofobi ya da işte ben İslam düşmanlığı olarak ifade ediyorum, e, pazarlanan ya da e, pompalanan bu algının karşısında bu kadar zulme karşı hasbunallahu ve ni'mel vekil diyen bu insanlar nasıl bir kahraman, nasıl bir dine inanıyor şeklinde bir arayış, bir e, şey ortaya çıktı. Biz bunu e, az önce bahsettiğim gibi e, özellikle Google ve Yandex'in analitik sistemlerinde görüyoruz. Attığımız içeriklere gelen hangi ülkeden, hangi demografi, yaş gruplarından e, insanların geldiğini görüyoruz. Ee, sağ olsunlar e, büyüklerimizle konuyu paylaştığımızda derhal bir şey yapalım, derhal bir şey yapalım e, çabasına düştük. E, İslam Gov nokta T R ismini e, ben lütfen diyorum izleyicilerimiz bunu kaydetsinler, alsınlar. İslam Gov nokta T R isminin marka tescilini Diyanet İşleri Başkanımızın da e, refakatinde başkanlığımıza yaptık. Yani İslam Gov nokta T R şu anda Diyanet İşleri Başkanlığı'na ait bir markadır.
Evet.
Hemen bunun altına Ee, yine Dini Yayınlar Genel Müdürlüğümüzün Yabancı Dil ve Lehçelerde Yayınlar Dairesi var malumunuz. Ee, bu dairemiz şu anda e, otuzdan fazla, kırka yakın dilde mesela Kur'an-ı Kerim e, meali e, çevirmiş durumda ve belki binlerce diyebiliriz e, kitabı, yani dini içerikli kitabı e, e, elli iki farklı dilde ve lehçede çevirmiş durumda. E, ya bir ülkeden bir ülkeye ya da bir kıtadan bir kıtaya fiziki bir kitabı kargolamanız, götürmeniz belki bir yılınızı alır, belki de bunu, bu imkansız hale gelir. Neden? O ülkenin bürokrasisi, işte efendime söyleyeyim, resmi sınırları vesaire.
Evet.
Ama elimizde dijital bir imkan var. Dijital bir imkan var.
Saniyesinde karşıya ulaşıyor değil mi?
Saniyesinde karşıya gidiyor. E, biz hemen bu kitapların dijital formatlarını, yani P D F demiyorum, özellikle dijital kopyalanabilir satır, text şeklinde e, İslam nokta gov nokta T R altına açtığımız What is Islam? Hmm, What is Islam diye bir siteye yükledik. Yükledik. Şu anda iki yüz on e, ülkeden takipçi alıyor, okunuyor. Yani müthiş bir e, etkisi oldu.
Bir anlamda tebliğ yani baktığınız zaman değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Zaten Fatih Bey, yani e, başkanlık olarak da hedefimiz o.
Dijital tebliğ.
Ölmeden önce şu iyiliği de yapalım. Yani e, son nefese kadar.
Ya ya ne kadar
E, on dokuz dilde şu anda on dokuz dilde yüzden fazla içeriği yabancı dil ve lehçeler dairemizce üretilen ihtida seti var. Yeni Müslüman olan e, mühtedilere hediye edilen bu setin tamamını oraya yükledik. Ve kendi dillerinde, mesela Korece'ye girdiğinizde Kore alfabesiyle, yani net ve hatasız bir şekilde kullanıcılarımız şu anda tıkladıklarında İslam nokta gov nokta T R'ye bu siteye ulaşabilirler. Türkçesini de yükledik.
E,
En fazla erişim hangi ülkeden olduğuna dair bir e, istatistik var mı hocam?
Avrupa'dan, Avrupa'dan çok erişim var.
Avrupa'dan çok fazla.
E, Fransa tarafından özellikle çok erişim var. Avustralya'dan var mesela.
Evet.
E, böyle bir çalışma yaptık. Hedefimiz, Allah nasip ederse, İstanbul'da ben e, iki İspanyol turiste rastladım. Orada bir tecrübe yaşadım. Bunu e, yani çok arzuluyorum olmasını. Hedefimiz e, büyüklerimizin de e, uygun gördükleri camilere, tarihi camilere Q R kod olarak bu sistemi e, asmak.
Oo, çok güzel.
Yani bir turist e, Sultanahmet Camii'ne geldiğinde ya da Ayasofya Camii'mize geldiğinde bu Q R kodu okuduğunda İslam nedir diye bir sayfayla karşılaşacak.
Direkt bu siteye mi bağlanıyor Q R kodla?
Evet, şu anda belki de izleyicilerimiz girdiler, bakıyorlar. Orada on dokuz ülkenin bayrağı var. Hangisine tıklarsa işte broşürler, efendime söyleyeyim kitaplar ve videoları varsa videoları e, üretmeye de devam ediyoruz bu arada. Böyle bir sistem çalıştık.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Elhamdülillah.
Yani o dediğiniz konu çok önemli. E, bombaların altında inim inim inleyen o kardeşlerimiz.
Evet.
E, dışarıdan baktığınız zaman yani başka insanlar belki e, isyan edecekler ama onlar yine Cenab-ı Hakk'a yöneliyorlar. Cenab-ı Hakk'ın yardımını umut ediyorlar ve bu gerçekten insanları çok fazla etkiledi. E, özellikle Batı dünyasında çok çok büyük bir boşluğu doldurmuş aslında Diyanet İşleri Başkanlığımız bu noktada baktığınız zaman. Ee, biraz projelerle alakalı konuşalım hocam. Bu anlattığınız e, konular, yapmış olduğunuz işler son derece önemli.
Evet.
Geleceğe dair ne gibi çalışmalarınız söz konusu olacak? Hali hazırda yürüyen e, projeler var mı? Bunlar hakkında neler söylemek istersiniz?
Bizim e, Yayın Diyanet diye bir sayfamız var. Yayın Diyanet nokta gov nokta tr.
Evet.
Burada e, oku, dinle, izle ana kategorileri altında e, vatandaşlarımız kitapların E P U B formatına, e, sesli ve video formatlarına ulaşabiliyor. E, şunu e, takip ediyoruz, görüyoruz. E, kitap okuma zamanlama olarak şu anda e, çağın insanının biraz zorlandığı bir nokta okuma. Biz e, bunu kolaylaştırmak için sesli kitap formatında e, yayınlarımızı çoğalttık. Şu anda yedi yüz saate yakın, e, şuradan istatistiklerden bakacak olursam, e, dokuz yüz on üç kitabı e, E P U B olarak, üç yüz otuz makaleyi de e, dijital materyal olarak yüklemişiz. üç yüz yirmi sekiz kitabı, mesela bunların içinde Hadislerle İslam da var, yedi ciltlik Hadislerle İslam da var örneğin. Bunları seslendirip bu platformlara yüklemişiz. Yani sayfamıza yüklemiş durumdayız. E, YouTube'da da var. Mesela en e, Türkiye'de yeni yaygınlaşıyor diyebilirim. E, Batı'da, Avrupa'da daha önceden yaygınlanmıştı. Podcast yayıncılığı örneğin. E, podcast yayıncılığı da yapıyoruz. Bu eserlerimizin tamamını şu anda dört bin beş yüz parça ses dosyasını podcast üzerinden yayınlamış durumdayız. Biliyorsunuz podcast platformu bir ses platformu.
Evet.
Biz oraya hatim bile yükledik yani, öyle söyleyeyim. E, hadisler, efendime söyleyeyim. Mesela e, Asr-ı Saadet e, radyo tiyatrosu var. Diyanet radyolarımız tarafından üretilmiş. E, muhteşem bir eser. Şimdi e, projelerimiz arasında şöyle bir e, gelişme oldu geçtiğimiz haftalarda.
E, devlet demir yolları hızlı trenlere bizim içeriklerimizi yüklemek istiyorlar. Biz memnuniyetle, yani yolculuk esnasında yolcularımızın bir şehirden bir şehire gidene kadar e, hem genel kültürlerini hem dini bilgilerini geliştirecek içerikleri şu anda onlara hazırlıyoruz.
Çok güzel. Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Vereceğiz inşallah. Bunun yanında e, başkanlığımızın konulu e, siyer projesi var. Efendime söyleyeyim, daire başkanlığımızca teknik olarak yürütülen projeler bunlar. E, Kur'an Kelimeleri projesi var mesela. yedi yüzün üzerinde akademisyenin içinde yer aldığı e, sayıları şöyle e, bakmak istiyorum. E, yani Kur'an kelimelerinin, Kur'an'da geçen e, bin sekiz yüz civarında kelimenin e, nüzulden önceki ve nüzulden sonraki bugüne kadar kullanım, anlam daralması, anlam gelişmesi gibi konuları ihtiva eden Kur'an Kelimeleri projesi var. Bu projenin teknik altyapısı dairemizce yürütülüyor. Konulu siyer projesi de böyle. E, bu şekilde projelerimiz devam ediyor. E, Diyanet Dijital diye bir e, sayfa kurmaya çalışıyoruz. E, bir YouTube e, televizyonumuz olsun diye bir çalışmamız var. E, işte biliyorsunuz sosyal medya televizyonculuğu e, normal televizyonculuk gibi değil.
Evet.
Yani programlar e, oldukça, yapıldıkça saatleri belli olan bir yayıncılık. Böyle bir e, projemiz var.
Evet. Hocam yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz ama e, şimdi bu az önce de konuştuk gerçi e, dijital e, dünyanın nereye doğru gideceğine dair. E, biraz onu açmak gerekirse e, nereye gidiyor hocam bu akım e, ve bu e, varacağı nokta itibariyle ne gibi hazırlıklar söz konusu noktada?
E, şimdi e, bu çok büyük bir soru. Yani e, dijital dünya bugün işte yapay zekayla konuşuluyor. Artık yapay zeka formatına geçilmiş durumda. Yani bizler de küçük küçük yapay zeka denemeleri yapıyoruz ama yani dini yayıncılıkta riskleri var. Çünkü yapay zekanın belli bir yanılma payı var. E, dini konuda yanılma payınız olamaz.
Evet.
Mesela bir fetva, bir içerik yayınlayacaksanız onun net, yani yüzde yüz olması gerekir. Ama e, teknoloji bu. Yani ilerleyen zamanda e, bu yorumlama hataları sıfıra, sıfıra düşürülebilir. Yani dijital dünya ucu bucuğu olmayan bir yer. Bundan belki üç sene önce biz yapay zeka ile alakalı çok bir şey konuşmuyorduk. Yani yapay zekadan sonra ne gelir bilemiyoruz. E, çok hızlı bir mecra. Bizim belki ömrümüz vefa edecek, belki etmeyecek ama buraya karşı benim şöyle bir düş, e, düşüncem var. Yani biz dijital dünyaya karşı normal uyurken bile bir gözümüzün açık olması lazım. Nöbette uyumamız lazım. Neden? E, çok fazla imkan sunuyor. Yani bir erişebilirlik, bir interaktiflik, bir ölçülebilirlik, işte algoritmik e, çıktılar vesaireler verebiliyor size. Ama bunun yanında bir sürü de risk barındırıyor.
Evet.
E, işte kişisel verilerin korunması, efendime söyleyeyim bağımlılık, e, efendime söyleyeyim bunun yanında mahremiyet mesela. E, çocuklar üzerindeki etkilerini de düşündüğümüz zaman e, dijital dünya e, aslında bir e, nasıl söyleyeyim,
Denetimsiz bir söz konusu, evet.
Bağımlılığın da ötesinde bir e, köleliğe doğru götürüyor. Dikkat etmezsek. Dolayısıyla bizim e, bu konuda e, dijital medya okur yazarlığı e, derslerini almamız lazım ya da bu dersleri çoğaltmamız lazım. Anne babalara özellikle çok iş düşüyor. E, çocukların bu dünyaya kapılmaması için benim olmazsa olmaz tavsiyem örneğin e, çocuklarınızla muhabbet edin. Yani çocuklarınızı kaptırmayın oraya. Şayet dijital bir ebeveyne kaptırırsanız çocuklarınızı, çocuklarımızı dijital bir ebeveyne kaptırırsak e, dijital esaret de hemen ardından gelecektir. Dolayısıyla böyle bir mecra, e, yani hukuki olarak kontrol altına alınabilir mi? E, bunu zaman gösterecek. Zaman zaman düzenlemeler.
Zaman zaman bir takım adımlar atılıyor bu noktada.
Evet, bir adımlar atılıyor ama e, görüyoruz ki işte son olaylarda hiç bilmediğimiz e, ya da bizim henüz içine girmediğimiz alanlarda çok farklı organizasyonlar, çok farklı olaylar yaşanabiliyor.
Ya.
Böyle bir mecra.
Evet, anne babanın, ebeveynlerin farkında olmadığı ama çocuklar arasında son derece popüler ve o kadar zararlı e, platformların olması e, gerçekten insanı korkutuyor ama e, işte devletimizin e, bu noktada adımlar atıp bir an evvel reaksiyon alması son derece önemli ve bu ortaya çıkacak boşluğu da e, Diyanet gibi e, kurumların e, üreteceği içeriklerle, verimli içeriklerle doldurması son derece önemli.
Evet. Evet. Evet.
E, Son olarak çocuklara dair bir e, programınız, bir e, çalışmanız olacak mı? Çünkü bahsettiğiniz konu son derece önemli. E, bu konuda ne, ne gibi gelişmeler söz konusu olabilir?
Sosyal medya tarafı pedagojik olarak e, hani uzmanların e, muhakkak daha çok yorumladığı alandır ama e, sosyal medyanın çocuklar üzerinde bir bağımlılık etkisi var, kapıp götürme etkisi var. Yani biz o alana karşı biraz temkinli duruyoruz.
Evet.
Ama tamamen de boş durmuyoruz. Özellikle mesela Diyanet Televizyonumuzun e, çizgi içerikleri e, inşallah bu ihtiyacı karşılıyordur. Ama bunun yanında Diyanet Çocuk YouTube kanalımız var. E, hem televizyonumuzun içerik attığı hem de bizim içerik attığımız. Şu anda bu seviyede bir e, içerik yayınımız var. Bunun dışındaki e, çocuklara yönelik çok fazla içeriği acaba çocukları bağımlı mı yaparız, çocukları kendi elimizle mi oraya teslim ederiz diye endişelerimiz var.
Evet, evet.
Yani dijital medya okur yazarlığının ebeveynler için e, biraz daha gelişmiş olması gerekiyor.
Kesinlikle. Yani iş yine dönüp dolaşıp ebeveyn denetimine geliyor ve e, eğer çocuğa da verilecekse e, işte bu denli e, yararlı e, kanallar üzerinden çocukların bunları e, izlemesi son derece önemli.
Evet. Kesinlikle, evet. Evet.
Dediğimiz gibi çok büyük bir boşluğu da aslında Diyanetimiz e, bu noktada dolduruyor. Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok önemli bir görevi ifa ediyorsunuz.
Ben teşekkür ederim.
Çok önemli bir, e, dediğim gibi boşluğu dolduran bir e, birimin başındasınız. E, kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Evet değerli izleyenler, bu hafta Diyanet gündeminde e, Diyanet İşleri Başkanlığı Dijital Yayınlar Daire Başkanı Sayın Adil Elzerey'i konuk ettik ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın sosyal medyada dijital platformlardaki faaliyetlerini konuştuk. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta yeni konu ve konukla tekrar karşınızda olabilmek dileğiyle. Hoşça kalın, hayırlı akşamlar.